سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا. عظيم. اللهم يا ربنا أحسن آله وصحبه وسلم.
Olan bu mübarek beldede, sahabeler diyarında, peygamberler diyarında, senin huzurunda Diyarbakır'ın fethini kutlamak amacıyla bu kutlu amaç için bir araya geldik.
المقدم يا الله، المؤخر يا الله، والإكرام.
Genç kardeşlerim, özellikle sizler de hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, programımıza sözlerin en doğrusu ve en güzeliyle başlayacağız. Türkiye Kur'an-ı Kerim okuma ikincisi Doktor Rıfat Ablay hocamızın Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Buyurun kıymetli hocam.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. وأما السائل السائل فلا.
Fethiniz hayırlı mübarek olsun. Fethin 1383. Yıl dönümündeyiz. Yani ne demek bu? Fethin 1383. Yıl dönümünde demek. Biraz önce beraber ikindi namazını Ulu Cami'de kıldık. Düşünün, şehri Diyarbakır, şehri Amed fethedildiği günden bugüne Ulu Camisi'nden Allah'a hamdolsun tam 1383 yıldır Allahu Ekber nidaları hiç susmadı. İnşallah bundan sonra da susmayacak. Allah bu şehre, bu beldeye, bu ülkeye, bu İslam ümmetine bu fetih aşkını, bu fetih şuurunu almayı nasip etsin. Şu anda sahabelerin metfun olduğu yerde, şu bölgede, burada Türkiye'nin birçok bölgesinden 81 tane ilinden insanımız var. Lazı var, Kürdü var, Arabı var, Çerkezi var ve elhamdülillah bir maya olarak buraya toplandılar. Bizim bu programı yapmamızdaki en önemli sebeplerden bir tanesi innemel müminune ihvetun. Müslümanlar ancak kardeştir şuurunu Diyarbakır'dan dünyaya haykırmak için kıymetli kardeşlerim yapıyoruz. Sizler hangi planları yaparsanız yapın, hangi ırkçılık çalışmalarını yaparsanız yapın, biz kardeşlerimizden, şehri Diyarbakır'dan, Amed'den vazgeçmeyiz. Ayrıca Diyarbakırlı, Ahmetli kardeşlerimiz de dünyanın birçok bölgesindeki kardeşlerinden Allah'ın izniyle vazgeçmez. Kıymetli kardeşlerim, tabi bizim bu programları yapmamızdaki sebeplerden bir tanesi fethin bizim için ne mana ifade ettiğini, sahabe efendilerimizin Mekke'den, Medine'den buralara niçin koşup geldiğinin şuurunu, sahabe efendilerimizle ülkemiz gençliğini bir ve beraber kılmak, onların yolundan gittiğimizi ve onlardan vazgeçmeyeceğimizi, onların bizim için bir ışık olduğunu göstermek adına bu programlarımızı icra ediyoruz kıymetli kardeşlerim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك. ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما. وينصرك الله نصرا عزيزا.